Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hazır yufkadan gözleme yapacağım. Öncelikle bir tane yufkamı böyle açıp alt kısmını orta kısma doğru çekiyoruz. Ve birazcık sıvı yağ sürüyoruz. Öncelikle patatesli yapacağım. Patateslinin iç harcı açıklama kısmında bulunuyor. Patatesimizi kare şeklinde yayıyoruz. Bu şekilde yaydıktan sonra üst tarafı kapatacak kadar aşağı çekip düzeltiyoruz birazcık. Sonra bu şekilde katlıyoruz. Birinci gözlememiz hazır. Şimdi ikincisini hazırlayacağım. Yine orta kısma doğru yufkamızı ayarlayıp birazcık yağımızdan sürüyoruz. Yağımızı sürdükten sonra önce kaşarımızı serpiyoruz. Ve sucuklarımızı diziyoruz. Sucuklarımızı dizdikten sonra yine üst tarafı alt tarafa doğru kapatıyoruz. Düzeltiyoruz birazcık. Sonra yine aynı şekilde katlıyorum. Ve ikinci gözlememiz de hazır. Şimdi önceden ısıttığım tavamda bunları kızartacağız. Şimdi gözlememizi kızartacağız. Ben elektrikli tavayla kızartacağım. İsterseniz normal tavada da kızartabilirsiniz. Bir yağ döküyoruz ısınan tavaya. Ve gözlememizi kızartacağız şimdi. İki tarafını da kızartana kadar pişiriyoruz. Diğer taraf kızarırken bunun da üstüne birazcık yağ sürüyoruz. Gözlememiz pişti ve tavadan alıyoruz. Tavamıza biraz daha yağ alıp İkinci gözlememizi kızartmaya başlıyoruz. Diğer taraf kızarırken yine bunun üstüne yağımızdan sürüyoruz. Gözlememizi çeviriyoruz. Ve diğer tarafını da kızarana kadar pişireceğiz. Gözlememiz hazır arkadaşlar. Şimdi servis edeceğim. Gözlemelerimiz hazır. Nefis bir gözleme oldu. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.